Zeynep ayrıldı mı? Neden yok? Zeynep Alkan'a ne oldu? Sağlık durumu nasıl? Acun Ilıcalı açıkladı. 2023 sezonunda ünlüler takımında mücadele isimler arasında bulunan Zeynep Alkan, çıktığı dokunulmazlık oyunu sırasında büyük bir kaza geçirmişti. Ardındaki oyunlarda ise yer almadı. Akıllara ise Zeynep elendi mi, neden yok, son durumu nedir? Soruları geldi. Acun Ilıcalı'dan Zeynep Alkan açıklaması. Zeynep Alkan, çıktığı parkurda büyük bir kaza geçirmiş ve ardından elinde kırık olduğu şüphesiyle tetkiklerinin devam ettiği bildirilmişti. Bu süre zarfında oyunlarda yer almayan Zeynep'in son durumu hakkında Acun Ilıcalı açıklamada bulundu. Peki Zeynep Alkan ayrıldı mı? Zeynep Alkan ayrıldı mı? Sağlık durumu nasıl? Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı, Zeynep'in sağlık durumu ve yarışmadaki geleceği hakkında konuştu. Yapılan kontrollerde, açıkçası biz bu konuda toleranslıyız ve vakit olarak yarışmacımızın mağdur olmaması için her türlü toleransı gösterebiliriz. Ancak Zeynep'ten gelen bir haber hepimizi çok üzdü. O da şu, Zeynep'in ameliyat olması gerekiyor. Zeynep'in babası Hamdi Alkan ile de görüştüklerini, durumdan haberdar olduğu ve yaşananlara üzüldüğünü dile getiren Ilıcalı, ameliyat elinden olduğu için şunu sorduk, ameliyat olsun ve geri gelsin. Ancak gelen raporlar şu anda bu ameliyat sürecinin tahminimizin çok daha üzerinde olacağı. Bu da şu demek, kendisine çok geçmiş olsun diyoruz.
Kendisine çok geçmiş olsun diyoruz.